gidiyor? İyi. İyi? Buradan bakınca facia görünüyorsun. Üzdüler mi seni yine? Beni kimse üzemez. Beş dakika önce ağladığına iddiasına girelim. Kaybedersin. Ben kolay kolay ağlamam Aliş. Eyvallah. Sabah pek bir artistim. İlaç falan mı kullanıyorsun sen? Hadi anlat. Vaktim var bak dinliyorum. Anlatacak bir şey yok. Bak hastaneye yanıma geldin. Borçlandın. Beni borcunu sildim senin. Rahat ol. Zorlama kendini. Zorlamıyorum. Merak ediyorum. Anlat benden kurtuluş yok. Ali an itibariyle çok tatlısı. Ama ben o kafada değilim. Sen benim şu halime baksana, benden baba olur mu sence ya? Olmaz bende. Cesaretim var. Ne halim var, ne isteğim var. Yani Burcu'nun sonuç... Anneciğim. Hı. Hadi yatıralım mı seni? Tamam canım, ben kendim yatarım bir tane. Burcu bakar mısın? Hadi. Buyurun Ali Bey. Annemi odasına alalım. Peki efendim. Bu ilaçlar beni çok güzel sabretiyor. <laughs> Tatlı rüyalar bebeğim. Sana da. Sen daha mı almaya gittin sen? Oh, kanka ne haber? Partiliyor musun? Hmm, bizim Polines köydeki evdeyiz. Valide nasıl? İyi iyi. Sorun yok. Ha, ben de senden ses çıkmayınca kızla teke tek partim moduna geçti. Nerede abi bozulmadı değil Ben sen annen olmak istersin diye hiç ses etmedim. Ay yok yok bozulmadım. Tamam araşırız sonra. Ay. Selin mi o? Kim olacaktı ki başka? Ya dünya diye bir yer varmış çok güzelmiş. Abi bir, bir saniye bir beklesene ya. Emre sarhoş mu ettin kızı oğlum? Yok etmedim de. Selin düşeceksin bak oradan aşağı in. Sen de gel. Abi ben seni sonra arayayım mı? Kapatma Emre! biraz yavaşlasak mı ne? Gece daha köpe. <laughs> ne yavaşlaması ya? Daha da uzanacağım. <laughs> Hadi gelsene. <laughs> Geldiler, polisler geldi. İyi <laughs> <laughs> onlar da geldi. <laughs> ne iş lan? Ya oğlum sen çağırdın ya. İyi misin? Evet evet. Var Gel gel. <gülüyor> Tatlım. <gülüyor> ...zahmet etme. Beşiktaş'a... ...bir versin. Oha! Oh! Tuğçe! Mat, Mat, Tuğçe! Yalnız böyle boş boş dolaşacağınıza... ...sevgili olsunuz da... ...esad ile görüşüyorsunuz. Ne verdim ne oğlum böyle? Yüzde yüz organik. Ha buydu yani benim eksikliğim. Koltukların üstünde dans etmek ha? ha? Pardon ya. Çok affedersin. Sen bu tarzdan hoşlanıyorsun değil mi? Pardon. Pardon. Tuğçe ben sevgilimden gayet memnunum mevzu senin niye burada oldun? Mert Bey çağırmasaydı gelmezdim zaten. Küpemiz var mı? Tabii ki yok. <laughs> <laughs> Kalmak kız şey ya. Hadi dans etsin. Ya bıraksana ya! <laughs> ya hadi! Bak şimdi, sen bir olacaksın ben şeker olacağım. Beraber ondan yapacağız. Ne kadar için kızım sen böyle. No alcohol. <laughs> ya daha yeni geldim zaten. Tam iki tane bir şey içti. Ya niye dans etmiyorsun? Ya bırak beni manyak mısın ya? Diyorum ki tempoyu hafiften düşürsek hani ha? Ya ne temposu düşürmesi ya? Sabaha kadar dans. <laughs> <laughs> sen şöyle arabanı bir tane daha Sen dans edeceğiz. <laughs> Sarhoş falan değil. Emre'ye de sordum. E, bir şey de içmemiş bu kız. Bizim okulda da aynı bunun gibi bir kız vardı ha. Böyle ayık kafayla uzaya giden roket gibi takılmıştı birkaç gün. Aslında doktorlar hipomani dediler ama. Hastalık gibi bir şey mi bu? İyileşti mi sonra? Ya Tuğçe öyle bir şey değil de. Sonuçta tımarhaneye kapatmadılar kız? <laughs> bilirsen gideriz. <laughs> Ali beni yakalayamaz. <laughs> Selim! Merak etme bro. Emin ellerde keyfe geldi. İyi değil o. Bir şey olsa babam benden kesecek hesabı. Brocuğum sen bu abi kardeş ilişkisine bayağı entegre oldun ha. Abi ne alakası var? Çekil önümden. Ali, Selim benimle kalıyor. Sen nereye gitmek istiyorsan selametle. Selim! <laughs> sen yaptın değil mi? Ya ben hiçbir şey yapmadım. Delirdin mi sen? Ben yaptım ben. Selim çık şuradan. İyi değilsin çık. Aa, a, siz İstanbul'da kıyafetlerle yüzmez miydiniz? Güzelim hadi çık. Ay beni atarken öyle demiyordunuz. Ali hadi çıkarsana cep telefonunu çeksene. Yüzmem sana ne? Kendi evinde bol bol yüzersin. Ya Emre, bir şey söyle şu hayvana. Ali, abarma Ali, abarma. Eve gidiyor. Eve falan dönmüyor. Ya benim iznim var, inanmıyorsan git sor. Değil mi Emre? Sen de kalmıyor muyum ben? Kalıyorsun. Bro, aklın kalmasın, kollarımda uyuttum hiçbir şey kalmaz. Ya, çok tatlısı. <laughs> Bu gece burada bitti Emre. Kötü olmayalım. Yürü. İstemiyorum. Yürü. Az önce burada ne oldu bir anlamadım ha. O da senin kişisel zekalı. gece niye böyle yaptı bu çocuk? Yanını hiç anlamadım. Gecemin içine etti. Ama bence evden tembihlemişlerdir ona. Kıza göz kulak olsun diye merak etme. Mert. Ali ile aramda sessiz bir hukuk vardır. Benim yanımda kız varken o gelmez, onun yanında kız varken ben gitmem. Ali ne endişelendiği için burada, ne de kötü günler geçirdiği için. Sevilay teyze hastanedeyken anlamıştım. Selin'in tavırları beni çok kuşkulandırdı. Bugün de Ali'nin Kıskançlıktan gözleri dönünce emin oldum. Sakın, sakın dedim bak. Vallahi sözle açıklamaya gerek yok. Ama anlayabilene. Çak. Ya, tamam uyuduğunu göreyim gideceğim. Ya geldik işte. Bırak peşimi artık. Sakinleştim mi artık? Çok uykum geldi. Duracağım. Çüş. Senin benimle de derdin ne ya? Sonradan pişman olacağım bir şey yapmanı istemiyorum. Sana ne ki? Kendimi rezil etmem senin işine gelmez mi? Böyle sokaklarda sümük müksürünme. Cık, gelmez. Ne zamandır? Cık, sen sapıttığından beri. Ben sapıtmadım ki. Benim parti halim bu. Kendini kandırıyorsun. Of, ben çok üşüdüm. <laughs> Üstümü değiştirip yatacağım. Hadi sen de git. Cık, bekleyeceğim. Sen bilirsin. O zaman arkanda. Okey. Bak bakarsan seni öldürürüm. Oldu mu Ali'cim? Oldu Selin'cim. Hadi bakalım. Çok yorgunum. Bitiyorum.